Arkadaşlar merhaba, yirmi altı Ağustos Salı A B D Finger Lakes'teyiz. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmide başlıyor. Yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir şartlı koşu. yirmi altı bin dokuz yüz dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Bir numaralı mister Ripple'la başlayacağız. Son startındaki şartlı koşuyu favori oldu. sekiz boy farkla Kyber Koa ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alacak. Derecesi bin yedi yüz kum bir kırk yedi elli bir. altı numaralı Skippy Town Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son üç startını kazanmış. iki önceki starttaki maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş Tapeta'da kazanıyor ancak protesto sonucu ikinciliğe atılıyor. Son iki startında da favori olduğu maiden ve şartlı koşuyu bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk dört seksen iki, bir kırk beş doksan sekizlerle uzak ara ve iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. iki numaralı Awesome Empire Luis Rivera Junior ile start alacak. O da önceki startındaki şartlı koşuyu bin üç yüz kumda bir on sekiz seksen ile kazanmış. üç numaralı Rockstar Rebel önceki startındaki şartlı koşuda boyun farkıyla bir ikinciliği var bin yedi yüz kumda. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar dört numaralı Johnson Michael Davila Junior ile start alıyor. Son startta baş farkıyla bir ikinci olmuş ancak protest sonucu üçüncülüğe atılmış bir isim. Ve beş numaralı Bolt Duran da önceki starttaki bin altı yüz metre çimdeki satış koşusunu bir boy farkla bir kırk otuz yedi ile kazanmış. bir altı iki üç öncelikli dört beş ilavesiyle bu ayağı kapatmanızda fayda var. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. üç kardeş İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. bir numaralı Castle Dell ve yedi numaralı Yearling Ekürü. dokuz on bir bin bandında bir maiden satış koşusu on yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Unvoke'la başlayacağız. Son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği olan bir isim. bin iki yüz metre kum pistte. beş numaralı La Dynamite önceki startında bir ikinciliği var favori olduğu koşuda. Unvoke'un da ikinci olduğu koşuda favori oldu. Orada bir üçüncülüğü var. Bir boydan az bir farkla bin iki yüz kumdaki son iki startında. Daha sonra yedi numaralı Yearning'de ekür olan bir numaralı Castle Dell var. Sırada üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. Luis Perez'le start alacak. Ve dört numaralı Diptik kariyerinin ilk startında Kyber ile şans verdiğim son isim.
Burada da yazmadığımız iki isim, iki numaralı Lady of Marcia Herman Hark ile ve altı numaralı Toku Nazario Alvarado yazılıp bu ayakta da sürpriz bekleyenler için bu ayağı kapatabilirsiniz. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. Koşu sekiz binlik bir şartlı satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Holiday Jazz Kyber Kua ile start alıyor. Son üç startındaki beş bin ve altı bin iki yüz ellilik satış koşularını kazanmış bir isim. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. yirmi bir Mayıs'ta bin altı yüz kumdaki satış koşusunu bir kırk iki yetmiş altı ile on beş boy farkla. Daha sonra yirmi altı Haziran'da bir kırk altı altmış üçte kazandığı bin altı yüz yetmiş kumda dört boy farkla yaklaşık favori olduğu koşu. Son startında yine favori olduğu koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla bin yedi yüz kumda bir kırk sekiz doksan yedi ile kazanmış bir isim. Bu oldukça formda gözüküyor. Hata yapmazsa bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmi bir yirmi yedide başlayacak. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. beş binlik bir satış koşusu, on üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. Bu numaralı Rose Hill Maybelle ile başlayacağız. Andrea Worre ile start alıyor. Önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk dört otuz sekizde otuz dokuzda kazanmış. Son startında da bir ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş metre kum pistte aynı koşuda üçüncü olan Happy Time. Son startında Rosie Maybelle'nin arkasından üçüncülüğü var. Ve dört numaralı Mission Avenue'da son iki startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on altı onla kazanıyor. bin altı yüz yetmiş kumdaki satış koşusunda bir kırk sekiz seksen bir ile bir buçuk boy farkla kazanmış bir isim. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor İkinci altılı ganyanın ilk ayağında. Beşinci koşu bir satış koşusu. bin yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. beş binlik bir satış koşusu. on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Boss Tweet ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Christopher Elliott'la start alacak bir Laoban yavrusu. Bir numaralı Thank You John son startında bir ikinciliği var. Nazario Alvarado ile start alıyor. bin iki yüz kumda bu ikinciliği son startında. beş numaralı Max Foster ki önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır beş on sekizde kazanıyor. Aynı pist ve mesafedeki önceki startında da bir ikinciliği var. Son üç startında favori çıkmış bir isim. dört numaralı Rebel Empire'da Andrea Worre ile start alacak. O da iki önceki starttaki satış koşusunun favori olduğu bin iki yüz kumda bir on beş elli sekiz ile bu seneki ilk startını kazanmış bir isim. Son olarak üç numaralı N Y Wrestling'de Yelek Samari Cintron'la start alıyor. O da Thank You John'un ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var sürpriz bir şekilde bin iki yüz kumda.
Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. dokuz on bir bin bandında bir satış koşusu, on yedi bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Shorts in the Winter'la başlayacağız. İki önceki startında burun farkıyla bir ikincilik elde ediyor. Son iki startında da üç grup koşularda mücadele etmiş. Haber Koa ile start alacak olan bir Bolt the Oro yavrusu. yedi numaralı Burn Rubber Luis Perez'le start alacak. Önceki startı maiden koşuyu üç buçuk boy farkla bin dört yüz kumda bir yirmi yedi on dörtte kazanmış. bir numaralı Wanted Christian Navarro ile start alıyor. O da son start hariç üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. dört numaralı Trojan Mule da son starttaki maiden koşuyu yaklaşık dört boy farkla bin yüz kumda bir sıfır yedi otuz iki ile Heman Hark ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. üç numaralı First Sons Emmanuel de Diego ile ve beş numaralı Dunedin Causeway'de Christopher Elliott'la koşuda şans verdiğim diğer isimler. Yedinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. beş binlik bir satış koşusu, on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. Bu da zor koşulardan bir tanesi. altı numaralı Heads or Tails Emmanuel de Diego ile start alıyor. Favori olduğu iki önceki startını iki boy farkla yaklaşık bin üç yüz kumda bir yirmi elli dokuzda kazanıyor. Önceki startında da bin metre kum pistte burun farkıyla ikinciliği var. sekiz numaralı Gandhi Dancing Luis Perez ile start alacak. Önceki startında bir ikinciliği var bin yüz kumda. dört numaralı Don Antonio Carlos Camilo ile start alıyor. Son starttaki satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır altı seksen beş ile kazanmış. üç numaralı Norgay Yelaksamari Sintron'la start alacak. Önceki startında o da dört binlik bir satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır altı seksen sekiz ile altı Ağustos'ta kazanmış bir isim. Daha sonra yedi numaralı Indy Cowboy Luis Pena ile start alıyor. O da önceki startındaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on iki doksan iki ile kazanmış. iki numaralı Beach Boy Al Andre Vory ile ve bir numaralı Ribbons and Medals'la Joel Cruz'la bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. sekizinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak bir şartlı koşu. yirmi dört bin beş yüzlük bir şartlı koşu. Burada da yedi numaralı Sorority Prank Andre Vory ile bu koşuyu kazanmaya çok yakın. İkisinde favori olduğu önceki üç startındaki şartlı koşuları bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk üç sıfır yedi, bin altı yüz kumda bir kırk kırk üç, yine bin altı yüz kumda bir otuz sekiz doksan birlerle kazanmış. Son ikisinde önceki üç startının favori çıkmış bir Maximum Mischief yavrusu. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanmaya en yakın isim.
Dokuzuncu ve son koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir maiden satış koşusu. beş binlik bir maiden satış koşusu, on üç bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı George is Important Luis Perez de start ediyor. üç grup koşulardan bir koşuya gelen bir isim. Daha sonra yedi numaralı Dracula Andreas Vori ile start alacak. O da son iki startında üçüncülükleri olan bir isim bin yüz kumdaki. sekiz numaralı King's Spirit Herman Hark ile start alacak. Son start hariç üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. beş numaralı nine and four Emmanuel de Diego ile ve altı numaralı Felin Treasure'la Carlos Camilo ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak kapattığımız ayak bir numaralı mister Ripple, altı numaralı Skippy Town, iki numaralı Awesome Empire, üç numaralı Rockstar Rebel, dört numaralı Johnson ve beş numaralı Bolt Run. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmide başlıyor. İkinci koşuda kapattığımız ayak ekür avantajıyla üç numaralı Unvogue, beş numaralı La Dinamita, bir numaralı Castle Del Yernik'le yedi numaralı Eküri, dört numaralı Diptyque, iki numaralı Lady of Mercia ve altı numaralı Toku sıralaması. Üçüncü koşuda üç numaralı Holiday Jazz, Kyber Koa ile tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir yirmi yedide start alacak. iki numaralı Rochelle Mabel, Bella, bir numaralı Happy Time ve dört numaralı Mission Avenue yeterli gibi gözüküyor. Beşinci koşu altı numaralı Boss Tweet, bir numaralı Thank You John, beş numaralı Max Foster, dört numaralı Rebel Empire ve üç numaralı N Y Wrestling. Altıncı koşu altı numaralı Shorts in the Winter, yedi numaralı Burn Rubber, bir numaralı Wanted, dört numaralı Trojan Mule, iki numaralı First Sons ve beş numaralı Dunedin Causeway. Yedinci koşu altı numaralı Heads or Tails, sekiz numaralı Gangi Dancing, dört numaralı Don Antonio, üç numaralı Norgay, yedi numaralı Indie Cowboy, iki numaralı Beach Boy Al ve bir numaralı Ribbons and Medals. Sekizinci koşuda yedi numaralı Sorority Prank, Andrea Worry ile koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son koşuda üç numaralı George is Important, yedi numaralı Dracula, sekiz numaralı King Speed, beş numaralı nine and four, altı numaralı Felin Treasure koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir gün ve bol şans diliyorum.